Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Arapça Modern Metin Okumaları kitabından Et-Davda ve Televvüsü yani gürültü ve kirlilik adlı parçayı okuyacağız. Evet, başlayalım arkadaşlar. Et-Davda'u gürültü ve televvüsü kirlilik. Gürültü ve kirlilik. Tu'teberu sayılır et-davda'u gürültü sureten min suveri televvüsü kirlilik türlerinden bir tür veyahut da bunu kirliliğin suretlerinden, çeşitlerinden de diyebiliriz burada. Kirlilik çeşitlerinden bir çeşit olarak sayılır. Ellezî ki bu çeşit kirlilik de yu'ani minhul alemu dünyanın kendisinden sıkıntı çektiği kirlilik türlerinden bir tür olarak sayılır. Evet. Ve bi sıfatine hassatin özel bir sıfatla el menatiku sınaiyetu ve sekeniyetu insanların yaşadığı ve sanayisel bölgelerin kendisinden sıkıntı çektiği kirlilik türlerine bir tür olarak sayılır. Arkadaşlar burada el ve sekeniyetu kelimesi es-sınaiyetu'ya matuftur. Yani el menatikus sekeniyetu insanların kendisinde yaşadığı bölgeler anlamındadır. Evet. Kema teşteriku menaziluna. Menzilü menazilünün cemisi. Menazil evler demek. Evlerimiz, bizim evlerimiz ortak oluyor. El-ane şimdi. Arkadaşlar işterake fiile kullanılır. Bir konuda ortak olmak. Hangi konuda? Fi isdari kesir minet dacici ve davdai pek çok gürültü yani pek çok gürültünün çıkarılmasında evlerimiz ortak, o evlerimizin ortak olduğu gibi. Evet. Hususan özellikle de ba'de en ahazel cemi'u herkes bi esalibil hayatil asriyetil hadiseti modern çağdaş hayatın uslubuna tutunduktan sonra. Evet. Ve asbahat dönüştükten sonra ecihizetü tekeyyüfi klimalar vel hallatati ve mikserler vel alatul gasili ve tecvifi. Tecfif arkadaşlar ceffeden müştak, tecfif kelimesi ceffefeden müştak, kurutmak demek. Kurutma gasele zaten yıkamaydı. Gasilde yani alatül gasilde çamaşır makinesi. Çamaşır makinesi, kurutma makinesi vel müberridat soğutucular. Berrade soğutmak demek. Yani buna dondurucular diyebiliriz. Ve ecihizetü tescili ve kayıt cihazları vel mizya'u radyolar ve televizyon televizyonlar münteşireten fi kulli menzilin el yevme. Bugün bütün evlerde, yani bütün evlerde yaygın olduktan sonra diye buraya bağlayacağız. Evet. Ve hiye bunlar ecihizetün cihazlardır. Tu'teberu yevme bugün sayılan cihazlardır. Neyden sayılıyormuş? Tu'teberu min ehemmi masadiri davda'il menziliyeti ev gürültüsü kaynaklarının en önemlilerinden sayılan cihazlardır. Evet.
Ve littavdai, gürültü için âthârun darratun, zararlı etkileri vardır. Ala sihhatil insani, insanın sağlığına zararlı etkileri vardır. Ve lakin eğlebun nas, insanların pek çoğu la yudrikunel edraran naticete min istimrari taarrudihim li hâzihi davdai vel asvatil aliyeti. İnsanların pek çoğu kendilerinin bu yüce yüksek seslere ve gürültüye sürekli olarak maruz kalmalarından kaynaklanan zararları idrak etmezler, anlamazlar. Burada arkadaşlar netece min, doğmak, kaynaklanmak, sebep olmak demek. Tearrada fiili de li harfi ceriyle kullanılır. Evet. Ve nulahizu, görüyoruz ki, mülahaza ediyoruz ki ennel müctemaati vel mudune, şehirler ve topluluklar takifu daimen emame televvusil miyahi vel hevai ev turbeti ziraiyeti. Sürekli olarak, daimen sürekli olarak demek. Sürekli olarak ziraat arazilerinin, ziraat topraklarının, havanın ve suyun kirliliğinin önünde duruyorlar. Velakinnehum, lakin onlar la yulkuna balen ile dacici ve davdai, gürültüye, ikisi de gürültü demek arkadaşlar. Gürültüye elleti tuhitu bihim, ahata ile arkadaşlar çevrelemek. Onları saran, onları çevreleyen gürültüye dikkat çekmiyorlar, dikkat etmiyorlar. Arkadaşlar bu bir kalıp ifade. La yulkuna balen ile. Bu bir şeye dikkatini vermek yahut da dikkatini bir şeye yöneltmek demek arkadaşlar. Evet. Hakaiku anit davdai, gürültünün hakikatleri. Tukasu ölçülür. Şiddetü et-davdai, gürültünün şiddeti. Bir vahdeti desibel, desibel birimi ile ölçülür. Ve yebde'u hâzel makisu, bu ölçüt mine sifri, sıfırdan başlar. Haythu tekûnul asvatu mütenahiyeten fi sifri, haythu şu cihetten ki sesler sıfırda son bulur. İle 130 desibel, sıfırdan başlar 130 desibele kadar gider. Haythu şu cihetten ki tekûnül asvatu aliyeten cidden, 130 desibelde sesler cidden yüksek olur. Ve mütesebbibeten lil elemi, ve elem acıya sebebiyet verir. Evet. Ve tukassemu kısımlanır el asvatu sesler. Arkadaşlar kasseme ile bir şeye kısımlanmak demek. Tukassemul asvatu sesler ile asvatin mesmuatin, duyulabilir seslere. Bunlar da parantez içinde ne demiş? Asvatin hadiyetin, sakin sesler demekmiş. Ve asvatin mütevassitil irtifai, evet, orta yükseklikte olan sesler. Burada başında vav olması lazım. Ve asvatin mürtefiatin cidden ve cidden yüksek sesler olmak üzere bu kısımlara, yani işitilebilir, orta seviyeli, Yüksekliği orta olan, yani orta seviyeli dedik buraya. Orta seviyeli ve cidden yüksek seslere kısımlanır. Ve asvatin müz'icetin ev meradiyetin, patolojik veyahut da can sıkıcı olan seslere kısımlanır. Ve tu'teberu sayılır şiddetül asvatil müz'iceti, can sıkıcı gıcık seslerin şiddeti 130 desibel olarak sayılır. Evet, et-tearrudu lit-tavda'i li müddeti thaniyetin vahidetin, bir saniye boyunca gürültüye maruz kalmak yukallilu azaltır minet terkizi li müddeti 30 saniye, 30 saniye boyunca odaklanmayı azaltır. Ve yusebbibu sebebiyet verir. İcihaden zihniyen, zihni bir yorgunluğa sebebiyet verir. Ve ademe terkizi ve ademil kudreti alel istiabi, anlama kudretinin kaybolmasına, yani anlama yeteneğinin kaybolmasına ve odaklanamamaya sebebiyet verir. Ve tuethiru etki eder ala derecetil edai fil ameli, işteki performansın derecesine, yani derecetül eda aslında performans demek. İşteki performansa etki eder. Ve bittaliye bunun neticesinde ise alet tenmiyetil iktisadiyeti, ekonomik kalkınmaya etki eder. Evet. Vakat vücide bulunmuştur ki ennel amiline fil mehaciri, taş ocaklarında çalışanlar vel menatikilleti tüstahdemu el mütefecciratu, patlayıcıların kullanıldığı bölgelerde çalışanlar, ennenin ismi amilin kelimesi, haberi ise yetearradune cümlesi arkadaşlar. Yetearradune maruz kalıyorlar. Lifikdanin tamin müfaciin lissem'i ve ani işitme kayıplarına, ani ve tam işitme kayıplarına maruz kalıyorlar. Burada tearrada fiili lam harfi ceriyle maruz kalmak demek. Tamin tam, müfaciin aniden, fec'eten mesela, fec'eten de aniden demek. Müfaciin aniden, lissem'i de işitme. Fakade li, burada neyin kaybolması? İşitmenin kaybolması. Bu kayıp nasıl bir kayıp? Temin fiktanın sıfatı tam kayıp, müfaciin aniden. Aniden ve tamamen işitmenin kaybolmasına maruz kalırlar. Yani işitme kaybına maruz kalırlar. Ve bir sıfetin daimetin ve sürekli bir şekilde. Bir sebebi tedmiri şuayrati, bu arkadaşlar burada şairat demiş ama bu şuayrat olması lazım. Şuayratu sem'iyyetu, işitsel tüy hücreleri demek. Et dakikati ince, bil üzünü dahiliyeti, iç kulaktaki ince işitsel tüy hücrelerinin yıkımına sebep olur. Evet.
Ve hudusi nezifin biha ve orada yani işitsel tüy hücrelerinde bir kanamaya sebebiyet verir. Ve zalike bu da ma lem yartedu echizeten cihazları takmadıkları müddetçe temtassul asvate sesi emen cihazlar yani takmadıkları müddetçe. Buna ne diyebiliriz? Ses izolasyonu sağlayan cihaza kulaklık. Evet, kulaklıkları takmadıkları müddetçe oluşur. Ve zalike dedi bu durum. Yani tam ses kaybı, tam ve ani ses kaybı, işitme kaybı kulaklık takmadıkları müddetçe oluşur. Evet. Mesadiru davdai, gürültünün kaynakları. Vesailün nakli, taşıma araçları. Felnulahizu görüyoruz ki ennel asvate sadirete an aşaratil ulufi mine seyyarati. Onlarca yüz, elfin bin, elfin bin demek. Yani on binlerce bu da. Aşarat on demek arkadaşlar. Aşarat onlarca, sonunda elif t var. Ülüfte yüzler demek. Yani on binlerce şeklinde bunu tercüme ediyoruz. On binlerce arabadan çıkan sesler ve vesailin naklil muhtelifetilleti tecri fi turukatil müdüni, şehrin sokaklarında gezen çeşitli taşıma araçlarından çıkan sesler velleti tasduru minha a'lel asvati ve onlardan çıkan bu yüksek sesler fehiye o la tetevakkafu leylen ve neharan, gece gündüz durmaz. Evet. Evet, devam ediyoruz. El asvatu sadiratu min alatil hafri, kazı aletlerinden çıkan sesler. Sadara min çıkmak. Evet. Ve ba'dil alatil uhra el mustahdemeti fi a'malil binai ve teşdidi, inşaat ve yapı işlerinde kullanılan diğer bazı aletlerden çıkan sesler. Bunlar neymiş? Gürültünün kaynakları. Evet. Et-davda'u sadiratu an muhtelifil emakin sinaiyeti sagireti. Küçük sanayi mekanlarından, çeşitli küçük sanayi mekanlarından çıkan ses, gürültüler. Misli varşin nicareti, marangozluk atölyesi, vel mesabiki, dökümhaneler ve islahi seyyarati, otomobil tamirhaneleri gibi. Evet. Ecihizetü tekeyyüfi ve mükebbirati savti. Arkadaşlar kebbara yüceltmek, büyütmek demek. Sesi büyüten yani megafon. Megafon, buna amfi de diyebiliriz. Megafon ve klima cihazları, klimalar. Ve ecihizetü radyo, radyolar ve televizyon, televizyonlar ve tescili ses kayıt cihazları. Bunlar da neydi? Bu cümleler hepsi haber. Müptedaları ne? Mesadürü davda. Şuradaki mesadir davda müptedaları. Yani ses kaynakları nelermiş?
Klimalar, amfiler, radyolar ve televizyon ve ses kayıtlarıdır. Ses kayıt cihazlarıdır. Evet. Ve hünâke burada nev'un âharu diğer bir çeşit vardır. Minet davda gürültünün başka bir çeşidi vardır. Fehiye o mâ tusemma bit davdâ saideti evil halefiyeti. Arka plan yahut da baskın gürültü diye isimlendirilir. Yani arka plan sesi yahut da baskın gürültü diye isimlendirilir. Fehiye o teşmelü külle enva'il asvati ve dacici. Bütün ses ve gürültü türlerini kuşatır. Elleti ki bunlar tasilü ileyne bize ulaşan. Bize ulaşan bütün ses ve gürültü türlerini kuşatır. Ve nahnu biz fi menazilina biz evimizdeyken, yani biz evimizde olduğumuz halde bize ulaşan veyahut da fi mekatibine ofislerimizde veyahut da mektebin kelimesinin cemisi olarak alırız. Ofislerimizde veyahut da okullarımızda olduğumuz halde bize ulaşan bütün ses ve gürültü türlerini kuşatır. Ve tetekevvenu oluşur. Hâzihi davda bu gürültü minel asvati sadirati anişşevâri'i caddelerden çıkan seslerden oluşur. Ve an turukatil medineti şehrin sokaklarından çıkan ve an muharrikati tairatin neffâseti jet uçaklarının motorlarından çıkan seslerden oluşur. Tekevvenemin bir şeyden oluşmak. Evet. Evet. Ve mitrol enfaki. Arkadaşlar metro metro demek. El enfak da tünel. Tünel metrosu. Yani yerin altında giden metrolardan çıkan seslerden oluşur. Ve min esvatil ba'atil cailine. Cel arkadaşlar dolaşmak. Dolaşan satıcı yani seyyar satıcılardan. Ve anil asvati sadirati an ecizetil mizya'i ve televizyon. Televizyon ve radyolardan çıkan seslerden oluşur. Evet. Ve hazihi bunlar ise ve hazihil asvatu bu sesler tefkidu kaybeder şahsiyetehe kendi kimliğini tamamen şahsiyetini kimliğini kaybeder. İndema temtezicu ma'an bunlar beraber birleştikleri zaman tamamen şahsiyetlerini kaybederler. Yani dışarıdan bir ses geliyor ama neyin sesi olduğunu anlayamıyoruz. Bunu kastediyor. Ve yetekevvene oluşur minha bu seslerden oluşur. Bakın tekevvenemin bir şeyden oluşmak demiştik. Hedirun büyük gürültü, muttasilun devamlı, sürekli büyük bir gürültü oluşur. Tahtelifu şiddetuhu min mekanin ile ahara. Şiddeti bir mekandan diğerine değişir. Evet. Devam ediyoruz arkadaşlar. Eseru davdai alel hayati. Gürültünün hayatımıza etkisi. Tesiru davdai alel insani. Gürültünün insana olan etkisi. Tu'teberu sayılır. Et-davda'u gürültü. Leha atharun fizyolojiyetun fizyolojik etkileri vardır diye sayılır. Ve nefsiyetun ve psikolojik. Tudirru adeden minel eşhasi pek çok şahısa zarar veren psikolojik ve fizyolojik etkileri vardır diye sayılır.
Evet. Yetezayedu yevmen ba'de yevmin. Gün ve gün artan, yani gün, gün ve gün demek arkadaşlar. Günden güne diye de tercüme edebiliriz. Günden güne artan pek çok şahısa zarar veren psikolojik ve fizyolojik etkileri vardır sayılır. Var olarak sayılır. Evet. Vakat sa'aden numuvul hadariyyü, kentsel büyüme, yani kentleşme. Kentleşme es-seri'u, hızlı kentleşme, sa'ade ale yardım etmek. Ala ziyadeti hiddetil davdai, gürültünün yoğunluğunun artmasına yardımcı oldu. Sa'ade ale yardım etmek, onu çizelim. Ve tefakumi tilkel müşkileti, ve bu problemin tefakami arkadaşlar giderek kötüye gitmek. Giderek kötüye gitmesine yardımcı oldu. Vakat esbetetil buhuth ve dirasatu, araştırmalar ve istatistiksel çalışmalar diyelim. Derasede araştırmak demek arkadaşlar. Buhuth da araştırma. İkisi de olur. El alemiyetü, yani küresel araştırmalar ve küresel araştırmalar diyelim. Enne davda inde ziyadetiha an hududin muayyenetin. Gürültünün belirli bir seviyeden yukarıya çıkması anında tüeddi ile samemi, sağırlığa sebebiyet verir. Kema esbetetil hakaikul ilmiyetul bahsiyetu, araştırmasal olan bilimsel gerçeklerin kendisini ispat ettiği gibi. Bahsiyetu araştırma demek arkadaşlar. İlmi de bilimsel demek. Yani bilimsel araştırmaların hakikatlerinin kendisini ispat ettiği gibi diye tercüme edebiliriz. Enne gerçekte şiddete davdai, neyi ispat etmiş bu hakikatler? Yani bilimsel çalışmaların hakikatleri. Enne gerçekte şiddete davdai, gürültünün şiddeti tüsebbibu hafakanen fil kalbi, kalp çarpıntısına sebebiyet verir. Ve lihâzâ, bundan dolayı u'tubirat hâzihil emrâdu, bu hastalıklar elleti tusibul kalbe min emradil asri, kalbe isabet eden bu hastalıklar asrın hastalıklarından sayılmıştır. Elleti, ki bu asrın hastalıkları da teksuru fil mudunil musabeti bittelevvusi davdaiyi, gürültü kirliliğine isabet eden şehirlerde çoktur. Evet. Yani gürültü kirliliğine maruz kalan da diyebiliriz burada. Esabe ile bir şeyi isabet etmek. Esabe bil meradi, hastalandı demek mesela. Hastalığa isabet etti. Evet. Tesirun fizyolojiyun meradiyun. Patolojik tesirler. Bu fizyolojik demek arkadaşlar. Meradiyun de patolojik demek. Yani fizyolojik ve olan ve patolojik olan tesirler. Fizyolojik şu, patolojik de bu. Meradiyun aslında hastalığa sebep olan demek. Hastalığa sebep olan fizyolojik tesirler diye de tercüme edebiliriz.
İnne taarrudal müstemirra, devamlı olarak maruz kalmak, liddavdai gürültüye, yüethiru ala ecihizetil cismi, bedenin cihazları üzerine etki eder. Yani bedenin sistemi üzerinde etki eder. Ve vazaifiha ve onların görevlerinde etki eder. Femisalu zalike, bunun örneği ise, misali ise el fikdanul cüz'iyyü evil külliyyü lissem'i. Kısmi yahut da tamamen işitme kaybıdır. Kema ennehu dığı gibi, kema ennehu yuethiru ala cismil ayni, göze ve alel ev'iyeti demeviyeti ve kan damarlarına etki ettiği gibi. Evet. Fe inde taarrudi li davda'e ekser ekbera min 87 desibel, 87 desibelden daha büyük olan bir gürültüye maruz kalma anında tenkabidul ev'iyetu demeviyetu, kan damarları daralır. İnkabeta daralmak demek arkadaşlar. An harfi ceriyle kullanıldığı zaman ilgisini kesmek. Enkabeda sabdu ruhu dediğimiz zaman da göğsü daralmak, yani keyfi kaçmak anlamlarına geliyor. Ve tenkemişü ise arkadaşlar büzülmek demek. Tenkemişü eşerayinu sagiretü, küçük atar damarlar büzülür. Ve yankusu azalır. Hacmud dimai dahileha, içindeki kanın hacmi azalır. Yani hacmi küçülür. Ve indema yetetevakkafu davda'u, bu gürültü durduğu zaman tahtacu hazihil ev'iyetu sagiretu, bu küçük damarlar ile şuna ihtiyaç duyar. İlâ hams dakaika, 5 dakikaya ihtiyaç duyar. Key te'ude ila vad'iha tabi'iyyi, doğal durumuna, doğal haline dönmek için 5 dakikaya ihtiyaç duyar. Ve bittali bunun neticesinde ise ye'ti şuuru bi suda'i şedidi fi'r ra'si. Başta şiddetli bir ağrı meydana gelir. Ağrı hissi meydana gelir. Evet. Te'thirun fizyolojiyun nefsiyun. Psikolojik, fizyolojik etki. İnne taarrudal müstemirre liddavdai, gürültüye sürekli olarak maruz kalmak, sevaun kâne fil ameli, evde olsun, evil menzil yahut da işte olsun yahut da evde olsun, ev şeri'i yahut da caddede olsun, yüvethiru te'thiran vadihan alel cihazil asabiyyi. Sinir sistemine <clears throat> aşikar bir etkiyle etki eder. Yani aşikar bir şekilde etki eder. Ve bittali bunun neticesinde ise yu'til ihsase bil elemi, acı hissini verir. Acı hissetmeyi verir. Yani acı hissini verir. Vel irhakil asabiyyi, sinirsel yorgunluğu verir. Ve taaseti ve mutsuzluk, perişanlık veyahut da taaset arkadaşlar zor ve acı durum demek. Zor ve acı bir durumu verir. Elleti ki bunlar da tusibu ekseran nasi, insanların pek çoğuna isabet eden, insanların pek çoğunun kendisine isabet ettiği de diyebiliriz burada. İsabet etmek.
İnsanların pek çoğuna isabet eden mutsuzluk, sinirsel yorgunluk ve acı hissetmeyi onlara verir. Evet. Ve ten'akisu hâzihil haletu, bu durum ala ademil kudreti ale terkizi, yoğunlaşma becerisinin yokluğuna yansır. Yani yoğunlaşamamaya diyebiliriz burada. Yoğunlaşamamaya yansır. Ve da'fil kefaeti fil edai, yeterli performanstaki zayıflık, yani performansın yeterliliğindeki zayıflık, yani performans eksikliğine ve terahi fi rududil ef'ali indel hatari, tehlike anında reaksiyonundaki yavaşlamaya, yani yavaş tepki vermeye yansır. Burada inakese vardı, akese vardı. İnakese aleyle yansımak demek. Evet. Turuku tahakkumi fi televvüsü davdaiyi. Gürültü kirliliğini kontrol etme yolları. El kada'u ale. Arkadaşlar kada fiili ale harfi cerle kullanılan zaman yok etmek ya da imha etmek. El kada'u ala merkezi davdai ve mesadiriha ev ebadiha alel akalli. Gürültü merkezlerini, gürültü kaynaklarını veyahut da en azından gürültünün boyutlarını imha etmek. Yaktedi gerekir isdara kavanine ve teşri'an, yönetmelikler ve kanunların çıkartılmasını gerektirir. La yetecavezuhen nasu vel müctema'u, toplumun ve insanların kendisini aşamayacağı yönetmelikler veyahut da kanunların çıkartılmasını gerektirir. Evet. İsti'malu azilin lissavti. Azel arkadaşlar azletmek, izole etmek. Azil de izolatör. Ses izolasyonları veyahut da ses izolatörleri kullanmak. Fil mesani'i vel emakinil müsebbibeti liddavdai, gürültüye sebep veren mekanlarda, gürültüye sebep olan mekanlarda ve fabrikalarda ses izolatörleri kullanmak. Misli emakinil lehvi, eğlence mekanları gibi gürültüye sebep olan mekanlarda ve fabrikalarda ses izolatörleri kullanmak. Tasmimu ve bina'ul masna'i vel alati, aletlerin ve fabrikaların bina edilmesi ve tasarlanması. Fetuethiru etki eder. Ethera fi, bakın burada çizmişiz. Etki eder. Yani neydi etki edeceği buraya geliyor. Fetuethiru tarikatu bina'il masna'i ve tesmimihi, fabrikaların bina edilme yolları ve tasarımları, onların tasarımları vel mevaddulleti bünye minha, fabrikaların kendisinden bina edildiği yani yapıldığı maddeler fi şiddeti davda'i sadirat anhu, ondan yani fabrikalardan çıkan sesin şiddetinde etki eder. Kema yu'ethiru zalike, bu fi vad'in nevafizi vel ebvabi ve enabibit tehviyeti, havalandırma boruları, kapılar ve pencerelerin konumunda etki ettiği gibi. Evet. Arkadaşlar bu metnimiz buraya kadardı. Videolarımızı izleyip beğenip yorum yapmayı unutmayın. Yorumlarınızı yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.